Merhabalar, bugün konumuz kilitli kaput nasıl açılır? Kaput teli kopmuş olabilir, kaput açma mandalı kırık olabilir, kaputunuzu açamıyor olabilirsiniz. Bu gibi durumlarda dışarıdan kaput nasıl açılır araç üzerinde onu göstereceğiz. Tabii bu açarken kaputa zarar vermeden, kilit mekanizmasına zarar vermeden açacağız. Videomuza başlayalım. Aracımızın kaputu kilitli kaldığında kilit mekanizmasına alt kısımdan ulaşılabiliyor. Yani aracınızın kaputu kilitli kaldıysa ihtiyacınız olan tek şey bir adet tornavida. Başka herhangi bir şeye ihtiyacımız yok. Tornavidayı da bir yeri sökmek için değil, kilit mekanizmasını hareket ettirmek, yani uzanmak için kullanacağız. Çünkü aşağıdan bu kısma uzanacağız. Hemen yakın çekim, diğer kamerayla yakın çekim görüntülerini de bu kısmın gösterelim hemen size. Burada gördüğünüz kilit mekanizması, bakın kilidi hareket ettirdiğimde alt kısımda teli görebilirsiniz. Tel ileri doğru hareket ediyor. Aşağı kısımda da yer bariz şekilde görünüyor. Aracın altından bu kısma elimizi uzatıp tornavidayla ittirdiğimizde kaputun ilk kademe kilidi açılacaktır. Zaten ikinci kademe kilidi de elle manuel olarak açıyoruz. Bu şekilde kaputu dışarıdan açmamız mümkün olacaktır. Kaputta gördüğümüz gibi iki, iki tane kilit mekanizması var. İlk kilit mekanizması bu. İkinci kilit mekanizması bu. İlk kilit mekanizmasını açtığınız zaman ikinciyi de zaten kaputun altından elinizle açabiliyorsunuz. Tele gerek olmuyor. Her aracın mantıken sistemi aynı. Yalnız bazı model araçlarda çift kaput kilidi olabiliyor. Özellikle ön burun kısmı büyük, kaputu ağır araç modellerinde çift kilit olabiliyor. Bazı B M W grup araçlarda örneğin. Aracınız eğer bu tip model bir araçsa iki kaput kilidini de ayrı ayrı yapmanız gerekiyor. Onlarda zaten çift çekiş oluyor. İki kademesini de ard arda yapmalısınız. O tarz araçlarda genellikle bu alt kısımda tamamıyla dolu olduğu için dışarıdan açmanız çok kolay olmuyor. Ama böyle tek kademeli, tek kilitli modellerde dışarıdan tornavida yardımıyla açmanız son derece mümkün. Bazı araçlarda şu alt kısımda tamponun altında bir kaplama, yani tampon alt muhafazası dediğimiz parça olabiliyor. Bu parçayı vidalarından söküp o kısmı açabilirsiniz eğer alt kısım kapalıysa. O sayede kaput kilidine ulaşabilirsiniz ki keza bazı araçlarda ön panjur dışarıdan sökülebiliyor. Eğer ön panjur dışarıdan sökülebilen model bir aracınız varsa zaten hiç aracın altına yatmanıza gerek yok. Direkt dışarıdan ön panjuru sökerek de kaput kilit mekanizmasına rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve bizlere destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi kapanış ekranına geçelim.